Üzeyir Kurt dosyasında yirmi dokuz yıldır süren inkara ve cezasızlığa son verilsin. Hak arama özgürlüğü, diğer temel hak ve özgürlüklerden yararlanılmasını ve bunların korunmasını sağlayan en etkili güvencedir. Adalete ve hakikate ulaşma, haksızlığı engelleme, hakkı olanı elde etme bu özgürlüğün kullanımı ile mümkündür. Biz bu nedenle dokuz yüz yirmi haftadır tüm baskı ve engellemelere rağmen hak arama özgürlüğümüze sahip çıkıyoruz. İnsan haklarını koruyan mekanizmaların, demokratik normların, tarafsız ve bağımsız yargının yokluğunda her yolu, her, her yöntemi kullanmamıza rağmen sonuç alamıyoruz. Ama bu hak karşıtı, hukuk karşıtı sisteme itirazımızın ifadesi olarak susmuyoruz. dokuz yüz yirminci haftamızda tüm hak arama kanallarının kapatıldığı Üzeyir Kurt dosyası ile kamuoyuna sesleniyoruz. Yedi çocuk babası Üzeyir Kurt, Diyarbakır'ın Bismil ilçesinin Ağıllı köyünde yaşıyordu. yirmi üç ve yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihleri arasında jandarma ve köy korucularından oluşan güvenlik güçleri Ağıllı köyüne bir operasyon düzenledi. Operasyon boyunca köydeki her ev arandı. Evlerden bazıları da yakıldı. on üç köylü gözaltına alındı. Güvenlik güçleri köyden yirmi beş Kasım'ın geç saatlerinde ayrıldı. Gözaltına alınanlardan biri de Üzeyir Kurt'tu. Kurt bir akrabasının evinden gözaltına alındı. Köydeki operasyon devam ettiği için iki gün askerler tarafından köydeki bir evde tutuldu. yirmi beş Kasım günü anne Koçeri Kurt oğluna sigara, çorap ve ceket götürdü. Üzeyir'i tutulduğu evin önünde çok sayıda asker ve korucu arasında gördü. Operasyon sırasında gözaltına alınan on iki köylü yirmi altı Kasım tarihinde serbest bırakıldı. Ancak Üzeyir Kurt'tan bir daha haber alınamadı. Koçeri Kurt, otuz Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Bismil Cumhuriyet Başsavcısı Rıdvan Yıldırım'a başvurarak oğlunun nerede olduğunun araştırılmasını istedi.
Savcının bilgi talep etmesi üzerine jandarma komutan, komutanlığından Yüzbaşı İzzet Cural, başsavcılığına cevaben Üzeyir Kurt'un gözaltına alınmadığını ve muhtemelen teröristler tarafından kaçırıldığını bildirdi. Bismil'den sonuç alamayan Koçeri Kurt, on dört Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığına başvurdu. Orada da Üzeyir Kurt'un gözaltına alındığına dair kayıt bulunmadığı cevabı verildi. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bismil Cumhuriyet Savcısı suçun P K K tarafından işlendiğine dair jandarma varsayımına dayanarak görevsizlik kararı verdi. Oysa ne jandarma ne de savcılık bu varsayımı destekleyen hiçbir somut veri ileri sürmemişti. Yaptığı başvurulardan hiçbir sonuç alamayan Kurt ailesi on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. AİHM, başvuranın şikayetine dair yetkililerin herhangi bir etkin araştırma yapmadığı ve ailenin gözaltına alınan oğullarının akıbetine ilişkin resmi bir bilgiye ulaşamamanın acısı ile baş başa bırakıldığı kaydını düştü. Üzeyir Kurt'un yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde güvenlik güçlerince gözaltına alınmış olduğunu tespit eden mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlal edildiğine karar vererek Türkiye'yi mahkum etti. yirmi bir Kasım iki bin on dört tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi mah- mahkumiyetine rağmen Bismil Cumhuriyet Başsavcılığı Üzeyir Kurt'un gözaltında kaybedilmesine ilişkin yürüttüğü soruşturmada kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. on altı Mayıs iki bin on beş tarihinde bu karara yapılan itiraz Diyarbakır üçüncü Sulh Ceza Hakimliği tarafından reddedildi. Kısacası yirmi dokuz yıldır Üzeyir Kurt dosyasında inkar ve cezasızlık devam etti. dokuz yüz yirminci haftamızda iktidarı uluslararası hukuk yükümlülüklerine uymaya çağırıyoruz. Devletin sorumluluğu altındaki koşullarda kaybolan Üzeyir Kurt'un akıbetinin açığa çıkartılması ve işlenen bu insanlığa karşı suç karşısında etkin soruşturma ve kovuşturma yürütülmesi talebimizi yineliyoruz.
Kaç yıl geçerse geçsin, Üzeyir Kurt için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, iki yüz yirmi bir haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.